Merhaba arkadaşlar.
Bugün yaptığımız şeyleri göstereceğiz.
dört beş tane yaptığım bir şey var. Hangisinden? Bundan başlayacağız.
Helikopterden başlayalım.
Evet, buralarda kanatları var.
Ve sağlayacak.
Oo.
Işık bakın orada. Aa bak buradaki lam ampullere de vuruyor ışığı, gördün mü?
Evet. Bir daha yapalım mı?
Bir daha yap.
Hı?
Bu ışığı, burada ışıklar varsa vuruyor mu? Aa, bu ışıkları vurmuyor.
Işıklı bir şey olmuş. Evet, silahlarını falan tanıt bakalım.
Bak burada lambaları da vuruyor.
Bir de silahları var. Ve lazeri var. Ve silah.
O ampul aslında ya senin Şimşek McQueen'in ayakkabılarının tekinden birinin. Ona ait. Ya söyleyeyim.
Diğerlerini tanıt bakalım helikopterden sonra.
Helikopterden sonra bu var. Bir tane kamyon. Paleti de var.
Yaklaştır bakalım.
Arkası bu. Bu altı. Burası önü. Bakın.
Silahı da var adamın, değil mi?
Burada da tank var bir tane.
Tanktaki adamın elinde.
Yeşili yokmuş bunun. Bakın burada bir tane burada bir tane
Tank hareket ediyor değil mi üst tarafı?
Evet.
araba araç var böyle ama bunun silahı kayıp.
O nasıl bir silah?
Kaybetmişti.
Kaybetmiştik.
Bir silah da işte.
Buraya takılıyordu. Kaybettik. Onu da bulup onu da bulup böyle bir video çekeceğiz.
Şu deniz aracı mı?
Bakın burada da bu burada da aa.
Evet. Deniz aracı.
O motorunu çıkardın Kerem yani.
Burada da bak gemi var motorlu.
Deniz aracı.
Motorlar şu robot var ya, robotun videosunu çekmiştik değil mi?
Evet.
İşte.
O videoyu da izlemediyseniz sağ üstteki kartlar kısmından izleyebilirsiniz.
Onu
Kartlar kısmı var videolarda YouTuber'ların.
Evet.
Böyle televizyondan kumandadan, televizyondan kumandadan öyle olabiliyor.
bu geminin bacası.
Bilgisayardan da.
Bakalım gemiye.
Altı.
Topları da var herhalde.
Sağ üstteki kartlar kısmından kanalımızı açıp abone
Bu da altı.
Hmm.
olabilirsiniz. Bir de orada kart, yuvarlak kartlar kart kısmı var. İki tane var.
Bu da kamyon.
Kanalımıza oradan ulaşabilirsiniz.
Bu da paletli mi? Yok, tekerlekli.
Bu arada bizim kanalımızı takip etmeyi unutmayın.
Yok, bu tekerlekli.
Instagram hesabımızı da açmayı unutmayın.
Kerem ürünleri tanıt bir.
Instagram ismimiz ne ya?
Her YouTube istiyorsun.
Bizim Instagram.
Hep kanal istiyorsun.
İste, Instagram Instagram hesabımızın ismi ne?
Bu de bu kamyon.
Yok bizim Instagram hesabı.
Ben buldum.
Bu kamyon bir sürü bir şey var.
Bak ben buldum. Baba ben buldum. İlyas Eren İlyas Eren Remix. Lego Kist Remix. Nasıl?
Ve bu kamyon
Hayır, İlyas Eren Remix de olsun.
Şu helikopterini bir tanıt bakalım.
helikopterimizi tanışmıştık ya.
Şuraları falan dönüyor değil mi?
Ha?
Aynen, arka tarafı da.
Bakın Remix'in Remix'in ismini söyleyeceğim.
Kamerasını da göz. Kamerası şurası.
İlyas Eren Remix. Oradan zaten çıkacak.
Şuranı çıkarayım.
Siz basabilirsiniz.
Bu da kamerası.
Hmm, kamera şeyi de var.
Evet, güzel. Helikopterimiz bayağı büyükmüş.
Yapımdan yapılmış bu helikopter.
Yarın da video çekeceğiz.
Evet.
Yarınki videoyu kaçırmayın.
Hareket ediyor değil mi?
Ya baba bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Sus ya.
Ve şimdi yine yapalım.
Yarınki videoyu kaçırmayın. Yarınki videoyu da oradan kanaldan bulursunuz.
Ama bu bu kamyonun
Biz çekeceğiz. Sonra siz bul açın. Yarınki videoyu kaçırmayın işte.
ve bu kamyonun bir tane duvar delme bir şeyi var.
Baba yarınki videoyu çekeceğiz mi?
Hmm.
Tamam de.
Bir, bu kamyon şurası böyle olabiliyor.
Tamam dedi babam.
O mekanizma yeri. Evet.
Siz de evinize Lego alın.
Böyle bir küçük Lego ve bunun duvar taş del
Biz ikimiz YouTuber'ız.
Tamam.
taş duvarı delebiliyor bu.
Yasır Remix Remix'in